Sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den hızlı, güvenilir ve klientin altında fiyatlara R P'lerinizi, hatta Valorant oynayanlar V P'lerini alabilirler. Fiyatları şöyle gösteriyorum. U West'te oynayanlar için de arkadaşlar şöyle fiyatları göstereyim. U West'te oynayanlar için de şuradan West'teki R P'lere ulaşabilirsiniz. En ufak bir problem yaşarsanız zaten canlı destek burada. Aynı zamanda arkadaşlar bu bölümden sizler de R P veriyoruz. Şuradan bizim de çekilişimizi hemen bulup detaylardan katılabilirsiniz. Video devam ediyor. LeBlanc güzel olmuş. Vladimir ile LeBlanc'ın arasında bir şeyler olabilir. Kaynaklarımdan gelen bilgilere göre. Kaynak sinematik. Yani Swain'i hiç göstermediler. O kadar kuşmuş yolluyordu Arcane'de en son. Niye Swain'e hiç bir yer verilmedi? En kötü bir ölseydim ölseydi yani. Sırf iş çıksın diye vurdum buna. Gelsin geri gitsin eşek gibi. Blue buff'a kuruldum şu anda. Neden ben de bilmiyorum. Yok, LeBlanc'la Vladimir yakıştırdık biz onları ya artık. Zaten Darling Marling kankaya sıkıntı iş. Bu ikisi olur. Ben size söyleyeyim. Zilean böyle mi oynayacağız oyuna? Gelip Q atıyor sadece yani. Sinir bozmayı oynuyor eleman. İkiye kadar dürtülmeyeceksin. İkide dalacağız. Çok basit. Ama Zilean'ı kesip biz ölürsek worth olmuyor. Onu da söylemek lazım. Eşi kesip sonra Zilean'a geçmek çok daha sağlıklı. Yalnız ne kadar sinir bozucular ya. Yeteneği atmak da çok kolay yani, anladın mı? Tutturmak falan çok efor istemiyor, baksana. Uzaktan dürte dürte canımızı bitirirler. Bak kim var bizim ormanda. Her türlü bakarız, ilgileniriz, problem yok. Biz de bir level atlayalım. Yani güzel oynarsak çok uzamaz burası. Saldı zaten ama o. Ama şu an bir yürümezsek artık oyun bitecek Rel'cim yani. on farmım var benim. Heh. Senin artık bir hamle yapman lazım sanki. Samira Rel olarak bir dalmak sanki uygundur. Çünkü bildiğin Zilean dövüyor bizi şu anda.
Aynen. O da kaçmış. Yok ya, yine yine çekeceğiz, uğraşacağız biz. Yine supportlardan güzel olan karşıya gitmiş maalesef. Heh, yine öyle olmuş. Her zaman olduğu gibi olmuş yine. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu da dalmıyor. Zilean oyunu bitirdi. Hepimizi kesiyor. Canımız bitti. Bariyerimiz yok. Master Yi jungle'ımız gank atmıyor buraya. Atamaz zaten. Öyle bekleyeceğiz. Belki şey büyük satar Zilean. Oradan bir skor alıp ölürsem benim için yine güzel bir senaryo olur. Diğer türlü acı çeke çeke kaybedeceğiz. Zilean bize oyun oynatmıyor çünkü. Zafer rünü. Oh. Hemen geldi bak eleman Q bırakmaya. Yine dalmamız uygundur. Bu. Reaviç'e abone olmuş. Çok teşekkürler. Hoş geldin. Devam. <laughs> Baksana adamın oynayışa. Delirdi millet. Ace yok. Vercim ne olur gerekiyorsa öl de oynayalım burayı artık. Bak kaybediyor takım zaten. Yani kazanıp kaybediyoruz yani. Bize ekstra bir şey çıkartamazsak buralardan maç lose olacak. Belli yani, o Zilean oyun oynatmayacak bize. Onun mesajını çok iyi verdi eleman.
Yapacak bir şey yok. Al bari bunu. Bunu çaldırmayacaksın. Çocuk şunu kullan. Heh, git. Dede adam oynuyor. bir ve dokuz atıyor.
Rakip seriye bağladı.
Çok güzel. Pırıltı Garen ilk defa görüyorum. Hız kesen alınmıyor muydu buna?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Bir rakibi katlettin.
Satışa bak. Saygısızlıktan başka hiçbir şey değil.
Üçte üç.
Harikasın Vex. Harikasın Vex. Görüyor musun? Karşı A D C'ye bak. Şu adamın supportuna bak. Eleman hep Zilean varmış gibi kendini rahat, güvende falan hissediyor yani. Öyle alıştırmış Zilean buna. Eleman daha bize saygı duymuyor.
Aman vermiyor.
Çok iyi bait attım artık Rel'cim. Çevre yolundan çıkıp gelir misin? Gelemiyor ki, Zilean tutmuş.
Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Aynen gol oldu adam abi. Rel gol oldu arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel. Zilean'ı öldük.
Son nefesini verdin.
Güzel. Rel'im de gol oldu. Gragas aman vermiyor.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Okey. Garen'e gidiyorlar. Gel kır istiyorsan. Baksaydık ya buraya.
Rakip durdurulamıyor.
Ha. Ha. Evet. Garen eş gelmiş. Eş gelmiş. He, eş gelmiş oraya. Buradan ulti atan kim o zaman arkadaşlar? Eş gelmiş oraya. Bir Garen'in haberi var. Garen görüyor işi. Bizim bu konuda bir bilgimiz yok. Adam hayali eş gördü tapta abi. Eş midden bize ulti atıyor. Adam diyor ki eş geldi sen neden gelmedin? Eş gibi hareket et diyor adam. Anlıyorum. Anlıyorum League of Legends. Güzel bir oyun. Neden eş gibi takip etmedin?
Bir rakip katledildi.
Bir daha çıkalım mı? Şurada pussaydık.
Kule barikatları düşmek üzere.
Şu adamın sinir bozuculuğa bak. Kafayı yersin ya. Haydi. Zilean eşleştirmiyorsun ki Riot. Eşleştirmiyorsun. Şu adamı benim yanıma vermiyorsun. Yanına eş gibi pısırık geri tıklayan adam veriyorsun. Benim yanıma da dalamayan Rell veriyorsun. Ben anlamıyorum siz neyin peşindesiniz. Buna bir şey olmaz. Arındır'ı saklıyorum. Ama bunun ultisine saklamam lazım onu sonraki fight'a. Ama artık Gragas'ın ölüm haberi lütfen.
Buraya kadar.
Evet.
Rakip ikiledi.
Neden çıkmıyorsunuz ki? Alacağınızı aldınız. Neden bu kadar sıkıntılısınız? Daha geride oynamamız lazım.
Rift'e de başladı ama her şeyi alıyor valide. Ne alınabilecekse alıyor. Kırmızı cambarla her şeyi vuruyor. Beklemek zorundayız. Master Yi'miz Guinsoo'sunu bitirsin. Ondan sonra yavaştan bir şeyler yapmaya başlarız. Yani gidip bir atiklik almak istiyorum aslında bu oyun ama hani bilemedim ya. Bilemedim atiklik. Bir bunun slow var, bir eş var. Ama yeterli gibidir yani hani. Bir Vex ultisiyle mi bir şaka denesek? Vex'imiz bayağı okey aslında. Vex gelse bir ulti atsa, fear'lasa birine. O an bir savaş başlatsak.
Kulen yerle bir.
Alırım flash'ını. Şunları da ben pingleyeyim kanka, tamam. Bunları da ben pingleyeyim. Yeterince çok şey yapıyorsunuz. Bunları da ben işaretleyeyim size. Manamız da kritik biraz arkadaşlar. Neyse ki ultimiz bedelsiz bir yetenek.
Takımından biri katledildi.
Şuna bir...
Bir rakibi katledildi.
Ben ölünce. Ben ölünce gidersiniz artık. Flash yok. Neyse ki Ejder'de iki sıfırız ya. Bunu, bunu alırız. Bunu almalıyız. En azından bir, bir şey alırsak kazanacağız diyebilelim şu oyunda. Alıp geleceğim bu arada. Burada çok bir şey çıkmayacak. Bunlar base'imi bilmiyor. Şunu alıp geleceğim T P ile.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Evet, Drake'i çaldırdık.
Bir rakip katledildi.
Master Yi'miz smite'ını atamadı. seksen dokuz milyonu var yirmi bir dakikada. Hadi benim bahanem var. Adamın seksen dokuz milyonu var. seksen dokuz. Yapmasaymış.
Mid'e çıkalım. Şunu atacağım şöyle. Görmüyorum çünkü ölmeyeyim burada. Karşı A D C sıfır üç. Oyunda bile yok. Ama ekranında galibiyet yazacak. Bir farm gerideyiz. O da okey.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Girmek zorundaydım. Çıkışım yok zaten. Oo, Master Yi.
Takımından biri
Haydi Master Yi.
buraya kadar. Rakip seriye bağladı.
N T Master Yi. Helal.
Rakip katledildi.
Yeme o Q'yu lan. Çok sıkıştırdın kendine. Helal. Yeme. Dojla.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok güzel kaçtı çocuk be. Haydi. Ben buna geliyorum he. Ben buna geliyorum. Ben buna geliyorum. At Q.
Bir rakip katledildi.
Çok güzeliz. Baron pingleniyor. Takım gelmeden yürümem oraya. Yürürsem öleceğim çünkü Zilean var. Hızlıca gelir o kendini hız basıp. Evet, Rell yirmi üç dakika boyunca nerede olduğunu yazdı. Master Yi ölmeye gidiyor muhtemelen. Şunu kes bari, ultin zarar ziyan olmasın.
Bir rakip katledildi.
Oo, orada bir int görüyorum hocam. Zilean izin ver yürüyelim ne olur. Haritada yürümek istiyoruz.
İyi, milyonlara koymuşuz harbiden. Herkes on üç level. Oğlum bin iki yüz lazım işte ya. Alıversem ne olurdu? Hıza bak. Farmda öne geçmişiz. yirmi C S fark atmışız eşe. T P'miz Vex'te maalesef.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip üçledi.
Çok güzel.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Yani bu çıkar benden. O rezalet pozisyona rağmen bu çıkar.
Kulen yerle bir oldu.
Oo. Yavaş. Geliyorum bota.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hmm. Bir daha bir hata rel flash'ıyla.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Bir rakibi katletti. Buraya kadar.
Okey.
Tamam. Bu kadar çıkıyorum kanka artık. İnhibi açın diyor adam. Kim açacak kanka inhibine? Kim açacak? Helal be ex. Helal aslanım benim. Gragas Garen'den bir yetmiş dokuz kat falan daha iyi oynuyor. Ama o Mastery'yi zaten söylemiyorum onu.
Bir rakibi katlettin.
Baron almalıyız bence artık. Baron almıyorsak biz salazdır. Salaz mı?
Kulen yerle bir oldu.
Galiba salaz.
Bir rakibi katlettin.
Baron'u almadık çünkü. Ama Mastery'yi alsın, biz bunu keselim. Çok güçlüyüm he.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Tek yedim.
Buraya.
Ee, ben ölmüyorum. Ölüyordum bir an. Haydi gençler. Çok güzelsiniz.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Bottan yaralım artık. Oyalayın yarıyor. Yar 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 getir bir eve.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben de range çok olmadığı için hani kuleyi açmakta biraz zorlanıyorum.
Bir rakip katledildi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Çok garanti oynuyoruz. Çok güzel ve <laughs> kazanacağız oğlum bu oyunu. West'teyiz, West'teyiz. Elo Zümrüt biri attı ilk maçtan. Belki Master'a atarız. Yani diğer maçlar güzel geçerse mental olmazsak bir günde Master'a atma challenge yapmak istiyorum. Haydi bakalım. Ve bunun için dediğim gibi mental olmamamız lazım. W'm cooldown'daydı.
Buraya kadar.
Eş yok şu anda. Burası dört ve dört. Bekleyin şunu da alayım, full paket geleyim buraya.
Bir rakibi katletti.
Çok güzel girdik buraya. Ne olduğunu anlayamadılar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katletti.
Bu da gitti.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Burayı da kır.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bir şey olmaz. Jason vurduğu hasar değil. Toplarız hemen.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. İki de iki.
Yatın aşağı. Yat abicim aşağı.
Katliam.
Hemen devam.
Buraya kadar.
Hemen devam sonrakine.